Burçlar yemeğini nasıl sever? Koçlar garsona "Hızlı olsana!" deyip ketçap fışkırtacaklar. Boğalar menüyü 17 dakika inceleyip yine aynı şeyi sipariş edecekler. <laughs> İkizler garsona 5 farklı sipariş verip hepsini karıştıracaklar. Yengeçler garsona hayat hikayesini anlatıp sıradakileri çıldırtacaklar. Aslanlar "Beni tanımadın mı valeye?" diyerek VIP muamele bekleyecekler. Başaklar peçeteyle tüm masayı silip dezenfekte edecekler. Teraziler salata mı alsam burger mi diye karar veremeyecekler. Akrepler en acılısından deyip gözleri yaşarınca "Ben böyle istedim" diyecekler. Yaylar 5 farklı ülkenin fast food zincirini aynı gün deneyecekler. Oğlaklar indirim kuponu için 15 kilometre yol gidecekler. Kovalar vegan burger söyleyip ama keşke etsiz et olsa diyecekler. Balıklar ne yiyeceklerine karar veremeyip rastgele bir şey söyleyecekler. Burcunuz gibi miydiniz yoksa siz kanala abone olmayan ate burçlarından biri misiniz? Aa!